Ümraniye Belediye Başkanı adayımız Sayın Sabri Şenel aramızda. Benim takip edemediğim kıymetli büyüklerimiz, kıymetli kardeşlerimiz var. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Lütfen İstiklal Marşı için vaziyet alalım. Mert Orhan buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şehitlerimizin kanıyla yıkanmış bu topraklarda, yine ecdadımızın kanıyla oluşmuş bayrağımızın altında tüm Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde toplanmasını nasip eyle ya Rabbi. Bu yüce millete hizmet amacıyla açılan Ihlamurkuyu Mahalle Teşkilatı'nı başarılı eyle. Bizleri senin yolundan, senin sevginden ve vatanımızdan asla ayırma. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli büyüklerim, kıymetli misafirler, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın Sabri Şenel büyüğümüzü mikrofona davet ediyorum.
Bakanım, Sayın Ihlamurkuyu Mahallesi sakinleri, sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle Ihlamurkuyu Mahalle Teşkilatımız, Ihlamurkuyu e, içinde oturan değerli vatandaşlarımızın, sizlerin dertlerinin, dertlerine deva bulunan Ihlamurkuyu'ya, Ümraniye'ye güzel hizmetler yapacak değil. Bu seçimler e, Türkiye'nin geleceğinin tayin edileceği, geleceğiyle alakalı bir takım tasarrufların e, başlangıcını veya bir ara miladını teşkil edecektir. Dolayısıyla yirmi sekiz Mart seçimleri çok önemli. Milliyetçi Hareket Partisi açısından çok daha önemli. Allah'a hamdolsun biz üç Kasım seçimlerini yaşadık ama görüyorum ki üç Kasım'daki o, o seçimi çok iyi yorumladık. Hareketimiz sizler kendimizi toparladık, kenetledik. Allah'ın izniyle yirmi sekiz Mart'ta M H P'li belediye, belediyeler dönemi İstanbul'da başlıyor. Sıra M H P'ye geldi. Ümraniye C H P'li belediyeleri de gördü. Refahlı belediyeleri de gördü. Birisi diğerinin türevi, birisi diğerinin türevi fark etmez. Sanki yeni bir modelmiş gibi karşınıza çıkıyorlar, çıkıyorlar. Ama biz şunu biliyoruz. Anadolu'da M H P'li belediyeler destan yazıyorlar, destan. Aynı destanı, aynı destanı bizler Ümraniye'de birlikte yazacağız inşallah. Türkiye'nin tüm meselelerinin gerçekten çözümü için Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidara gelmesi gerekiyor. Belediye seçimleri de bunun bir e, ön hazırlığıdır. İnşallah belediye olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Sayın Bakanımız burada kendisiyle Ümraniye iftihar ediyor, İstanbul iftihar ediyor. E, yirmi sekiz Mart'ta biliyoruz, yirmi sekiz Mart'ı birileri alabildiğince sömürdü, alabildiğince mazlum rolleri oynadılar. Ama yirmi sekiz Mart'ın kahramanı kendisiyle iftihar ediyoruz. Ümraniye'yi ve Büyükşehir'i alacağız Allah'ın izniyle. Zamanımız, zamanımız dar, birkaç mahalle teşkilatımızın da açılışı var. Yalnız şunu söylüyorum, şunu. Şimdi A K P'liler ve C H P'liler. Birisi diyor ki biz sineği koysak kazanır, birisi diyor ki biz odunu koysak kazanır. Sizler sineğe veya oduna oy verecek kadar bizler zekasız insanlar değiliz. O sandıkta e, bu ifadede bulunanlara hadlerini bildireceksiniz. Allah'ın izniyle sandıklardan bu sefer M H P çıkacaktır inşallah. Tamam inşallah inşallah.
Sizlere saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sayın